Herkese günaydın. Bakın benim kızım uyanmış. Günaydın anneciğim. Günaydın bir tane. Nasıl, rahat uyudun mu? Ha? Uyudun mu rahat? Maşallah sana. Bu gece hiç uyanmadı ÖZGÜ DURU. İlk defa. <laughs> 8'de de 8 çeyrek geçe gibi de kalktı benimle. 9.30'da yattı. Artık uyku saatlerini 9-9.30 ayarlıyoruz. Sabah da o yüzden genelde erken kalkıyor. Çok normal. Ama 9-9.30'da uyumasına gayret ediyorum. Çünkü gece uykusu önemli bebeklerin büyümeleri için. Boşuna uyusun da büyüsün demiyoruz. <laughs> Değil mi? Ne oldu kuzum? Ne oldu annem? Ne oldu? Ha, söyle bakalım. Ne gördün rüyanda? Anlat. Ne gördün rüyanda anneciğim?
Yastığa koydum, şükrettim varlığına.
<laughs> Özgü Duru. <laughs> O nasıl bir gülüş?
Yalandan gülüyor bence.
Dur.
Hepinize merhabalar. Ben şimdi Özgü Duru'ya bir tarhana çorbası yaptım. Onu yedirdim. Akşam öğünü içinde biraz sebze haşlayacağım buharda. Buharda pişireceğim. Özgü'nün sebzelerini buharda haşlamak istiyorum. Şimdi başlıyorum kesmeye.
Ben çalışırken Murat'a şey demiştim. Sebzeleri koy, haşlansın. Özgü Duru'ya yedirelim işte brokoli falan filan. Ondan sonra o da sebzeleri süzgece koymuş. Hani buharda pişirmek istemiş. Suda anlamamış. Bunun içine de çok azıcık bir su koymuş. Buhar tabii ateşin altı yanınca su çekilmiş ve tavanın son durumu. <laughs> Nasıl çıkacak bu ya? Cif falan çıkartır mı bunu acaba? Bir de granit öyle şey de süremem. Tel falan da süremem. Nasıl çıkacak bu? Simsiyah olmuş. Neyse ne yapalım. Cana geleceğine mala gelsin. Öyle demek lazım. Evet, uzun uğraşlar sonucu tavamın son hali. Arkadaşlar size yeni kurtarıcımızı göstermek istiyorum. Bunu internetten aldık. Bu bir telsiz. Burada Özgü Duru'yu dinleyebiliyorum. Şu an Özgü Duru'yu uyutma evresindeyim. Buradan hatta aynı zamanda basıp konuşabiliyorsunuz. Yani mesela atıyorum uzak bir yerdesiniz. Özgü Duru da ağlamaya başladı. Buradan basıp kendi sesimi duyurabiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 260 TL'ye aldım. Markası bu. Şimdilik güzel gibi. Şu an Özgü Duru beşiğinde. Bakalım ne sesler çıkartacak. <laughs> Çayın yanına da böyle bir... Bu arada bugün akşam yemeğini falan çekmedim. Bugünlük vlogda birazcık sohbet muhabbet olsun istedim. Bu çayın yanına cipsimiz, hoşbeşimiz, bisküvilerimiz ve fıstığımız var. Burada da çayımız demlenmek üzere. O zaman bize afiyet olsun. Çayın yanında da birazcık sohbet edelim. Öncelikle Özgü Duru'nun uyku düzeniyle alakalı birkaç soru vardı. Hatta birkaç değil, hatta her videomda var neredeyse. Özgü Duru'nun uyku düzenini nasıl yapıyorsunuz vesaire diye. Özgü Duru'nun uyku düzeni bence çok değişti. <laughs> Çok çok değişti. İlk 6 ay o kadar düzenliydi ki anlatamam size. Çok güzel alıştırdık. Murat da zaten en başından beri şunu söylüyorduk. Hani biz çocuğu sallamayacağız. Sallayarak uyutmak diye bizde bir şey olmayacak. Çünkü çok zor sallayarak uyutmak. Ya size zor, çocuğa zor. Sallan babam, sallan babam. İşte size neden zor? Ayaklarınız ağrıyor, sırtınız ağrıyor, beliniz ağrıyor. Bir kere hatırlıyorum, bir kafedeydik. Resmen çocuk uyumuyor diye ne yapsın anne de hani o şekilde alışmış. Çocuk uyumuyor diye çocuğu kafede böyle şeyde beşin böyle çarşaf gibi bir şey bulmuşlardı. Sallıyorlardı mecburen uyuması için. Sonuçta çocuk uykusuz olduğunda yani resmen mahvoluyor. Çok iyi biliyorum o durumu. O yüzden biz Murat'la bu konuda gerçekten çok nettik. Aslında öyle de oldu. Her gören neden sallamıyorsunuz bu çocuğu, sallayarak uyutsanıza dese de biz <laughs> gerçekten gayret ettik ikimiz. Ve nasıl uyuttuk?
Hiçbir şekilde sallamadım. Kucağımda bile sallamadım. Hani böyle refleks olarak böyle sallıyoruz ya işte, ya da arabasındayken böyle sallıyorsunuz falan, sallıyoruz. O yüzden onları bile yapmadım ki hani ona alışmasın, sonra onu istemesin. Ne yaptım? Çocuğu Özgü Duru'yu beşiğine koydum. Uykusu geldiğini anlayınca zaten hemen anlıyorsunuz. Anlayınca beşiğine koydum ve odadan ayrıldım. İlk 6 ayım böyle geçti. Çok rahattım. Gerçekten inanılmaz bir rahatlıkmış. Yeni anlıyorum. Sonra 6 aydan sonra işte böyle işe başlama evresinde maalesef değişti durumlar. Çünkü bence kendime bir öz eleştiri yapayım. Bence güvenli bağlanmayı tam beceremedim ben. Neden derseniz Özgü Duru'nun yanından ayrıldığım an, yani yanından kalktığım an, şu andan bahsediyorum. Hemen ağlamaya başlıyor ya da mesela salonda oyun oynuyor. Yanından gittiğim an işte her yerde beni arıyor, ağlıyor. Bunu yapamadım ben. Aslında çok uğraştım baktığınızda ama tabii işe girdikten sonra maalesef elimde olmayan faktörler sebebiyle işe girdikten sonra bu durum değişti. Çok çok değişti hem de. Neden? Çünkü ya işten geliyorum, zaten günde 3 saat görüyorum. Özgü Duru'yu görüyordum daha doğrusu. O evrede de işte birlikte oyun oynuyoruz vesaire. Sonra gece uyurken de hep yanımda uyuttum. O da benim hatalarımdan biri oldu. Eğer hamileyseniz ya da yeni çocuk sahibi olduysanız lütfen ama lütfen yani koynunuzda çocuk uyutmayın. Zaten ilk başlarda çok korkuyorsunuz bir şey olur falan diye uyutmuyorsunuz ama sonraları böyle işte özellikle çalışan bir anne olacaksanız, işte kıyamayıp her gece yanınıza almayı düşünüyorsanız bence bunu yapmayın. Çünkü ben çok pişmanım. Şimdi sürekli yanımda uyuduğu için, sürekli benimle birlikte kokumu hissettiği için şu anda beşiğinde uyutmaya çok zorlanıyorum. Şunu alıştırmaya çalışıyorum. Bu arada uyku düzenimizi de değiştiriyoruz. Yani daha düzenli bir hale getiriyorum. Saat 9'da uyutuyoruz artık Özgü Duru'yu. İşte sabah 8'e doğru falan kalkıyor. 7.30-8'e doğru. O gece de bir kere kalkıyor ve o şekilde devam ediyor. Gün içerisinde de 12'ye doğru bir uyuyor. Belki 3-4 gibi uyuyor. Sonrasında bir daha 9'da uyuyor aslında. Günde baktığınızda 4 kez uyumuş oluyor ve gece uykusunda 9'dan sonra çok çok güzel alıyor. O yüzden bunu oturtturduk gibi ama uyku evresine geçme süresi çok uzun. Çünkü beşiğine koyuyorum. Hani yanımda yatırmak istemiyorum. Beşiğine koyuyorum. Israrla beşiğinden kalkıp beni istiyor. Çağırıyor. Gel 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 yapıyor.
Kıyamıyorum ama onun iyiliği için de hem de biraz da rahatlığım için benim koynumda değil beşiğinde uyumasını istiyorum. Bu yüzden çok çabalıyorum. Dediğim gibi bu evreler biraz zor evreler. Ama şöyle de bir şey yapmıyorum. İşte uyuyacaksın falan filan diye bakıyorum. Çok çok hani çok huysuzsa, ağlıyorsa, uyumak istemiyorsa uyutmuyorum. Ama baktım sürekli kafası yere düşüyor böyle, sallanıyor. Hani çok uykusu var. Beşiğine böyle yatırıp sakince uyutmaya çalışıyorum. Bu konuda tabii ki Murat da bana destek oluyor. Ben çok yorulduğum zamanlarda o uyutuyor. Evet, kendisi de şu anda geldi. Ben de telsizimizden bahsettim birazcık. Murat aldı. 260 TL dedim. Doğru değil mi?
Galiba evet, o civarda.
O civarda bir şeydi. Nereden almıştın? Trendyol'dan mı?
Civil'den aldım ya.
Civil Bebe'den.
Hı hı.
Ha.
Siz de cevap verebiliyorsunuz ya. Hani o da iyi.
Ha, evet, aynen.
Mesela odada ben susadığım zaman su getir hayatım diyeceğim.
<laughs> Ya, bu süreci kendi şeyine çevirdin yani.
Sen de tamam hayatım. Çok kullanışlı bir şey olacak benim için.
<laughs> Özgü büyüdükten sonra Murat onu hala kullanmaya devam edecek anladığım kadarıyla. Peki sence seni şu an çekiyor mu?
Çekiyor.
Evet, ben bayağı muhabbet etmişim. Hatta hızımızı alamayıp bayağı konuşmuşuz biz. Çok çok uzun konuşmuşuz ve gerçekten güzel sohbet ettiğimiz için o videoyu da koymak istiyoruz. Ama biraz fazla uzun olduğu için bu videoyu ikiye böleceğiz. Böyle sohbet ettiğimiz kısmı, uzun olan kısmı bir sonraki videomuzda göreceksiniz inşallah. Şimdilik bu kadarını izlemiş oldunuz. Biraz uyku düzeninden bahsettik. Biraz günlük yaşantımızı gösterdik size. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bundan sonraki videolarımızda da daha güzelleri olur inşallah.
İnşallah.
O zaman videomuzu sen kapat Muratcığım. Bu aralar güzel video kapatıyorsun. <laughs>
Ne demek o? Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evde kalın.
Kanalımızı söylemedin.
Kanalımıza abone olun. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.